Sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl şey indirilir? Stick War Legacy APK hileli nasıl indirilir? Size bugün bunu göstereceğim arkadaşlar. Stick War Legacy APK nasıl indirilir? Size bugün bunu göstereceğim. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Google amcaya girdiğinizde buraya Stick War Legacy APK hileli yazıyorsunuz direktmen. Ve buraya giriyoruz ve buradan arkadaşlar hemen dosya arkadaşlar şuradan hemen en baştakine tıkladınız mı? Ondan sonra biraz aşağı geldiğinizde Stick War Legacy Mod APK yazıyor. Sonra tıklıyoruz. Stick War Legacy Mod APK yazması lazım. Ve buradan oyuna devam diyoruz. Oyuna devam. Buradan Stick War Legacy APK mod APK indir. 6 5 4 3 2 0. Oyunu indir diyoruz. Kesinlikle paralı değil. Ben indirmiştim arkadaşlar ya. Üzgünüm. Bunları silelim o zaman. İndirmiştim çünkü. Ondan sonra arkadaşlar geri tuşuna basıyoruz. Biliyorsunuz bizim geri tuşumuz var. Yani geri vites tuşumuz. Ona basıyoruz. Yani telefonu şöyle yapıyorsunuz. Şurada bir tuş çıkacak sizde. Ama benim telefonum öyle değil. O yüzden ben direkt o tuşa basacağım. Ve bir daha geri tuşuna basıyorsunuz. Ve böyle bir ekran çıkıyor. Böyle bir bug var. Ondan sonra bu tuşa basıyorsunuz. Arkadaşlar indir diyoruz. Ben tabii ki de indirdim arkadaşlar. O yüzden ben iptal demem lazım. Hiçbir şey olmuyor. Benim zaten dosyalarımda var. Şimdi indirdikten sonra arkadaşlar sizde böyle bir şey çıkacak. Yukarıda bir şey çıkacak. Ona tıklayacaksınız. Şimdi ben tabii ki de indirdiğim için. Şimdi burada iki tane şey var. Bir tanesini silebilirsiniz arkadaşlar tabii ki de. İstediğinizi. Bir tanesini silin çünkü iki tane gelecek size. Böyle yüklüyoruz. Yükle diyorsunuz arkadaşlar. Yükle dediğiniz zaman burada iptale basmayacaksınız. Kesinlikle. Like atın. İlk videom. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar indiriliyor, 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 indiriliyor.
Mikala mikala mikalari. Mikala mikala mikalari. Burada bir iki saat şey olacak. İndirildikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar durdurma. Evet arkadaşlar, indirildi ve ben de geldim. Şimdi ben burada aç diyorum. Gördüğünüz gibi aç dedim ve şu an Küçük Legacy APK hileli oynuyor. Şimdi zaten göreceksiniz. Kostümler diyorum. Ve gördüğünüz gibi parayı görüyorsunuz buradaki. Üstündeki parayı görüyorsunuz. Çok para var. Hileli. Mesela arkadaşlar. Buradan mesela satın alabiliyoruz. Ve buradan bir sürü şey satın alabilirsiniz. Şurada zaten altını görüyorsunuz. Sınırsız. Bitmiyor bir de bu. Yani para bitmiyor. Gördüğünüz mermileri ben istediğimi alabiliyorum. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videolar istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Bay bay.